Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler, Allahu Teala nasip ederse Esmaül Hüsna sohbetine devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala'yı tanımak, Rabbini bilmek, nefsi bilmek yolundan geçer. Nefsi bilmek için de bir ustaya çırak olmak lazım. Eğer bir ustaya çırak olmazsan bu mesleği öğrenemezsen. Değil mi? Her meslek bir ustasından öğrenilmiştir. Tasavvuftaki Allah'ı bilme sanatı da Resulullah Efendimiz'den öğrenilmiş ve ustalarla beraber peş peşe gelmiştir. O ustalar öyle ince nakış dokumuşlardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aldıkları nakışın aynısını kendi bedenlerine ve evlatlarına nakşetmiştirler. Ama ve lakin peygamberlerden sonra veliler bu nakışları anlattıkları zaman hidayet Allah'ın elindedir. Allah'ın hidayet ettikleri bu nakışlara meyildar olmuş, aynı nakıştan tokumaya çalışmışlar, aynı örneği çıkartmak için uğraşmışlar. Nefsi hevasına uyan insan o yüz çevirmiş. Nefsi hevasına uyan insan Allahu Teala Hazretlerinin esmasından müsemma alamaz. Çünkü niye? Üstünü kirletmiştir. Bir davete kirli elbiseyle giden gördün mü hiç? Bir törene iş üstüyle giden gördün mü hiç? Görmedinse Allahu Teala'nın davetine, mahşerdeki toplantısına nasıl gideceksin? Niye temizlenmiyorsun? Ya onun için tasavvuf var. Allah'ı bilme sanatı. Esma-i Hüsnaları size anlatacağız. Neden anlatacağız? Allahu Teala'nın eşyadaki müsemmasını gör diye anlatacağız. Bunun üzerindeki tasarrufunu gör diye anlatacağız. Hangi esmadan hangi müsemma alıp da hareket edisen öyle anlatacağız. Esma-ül Hüsna'yı anlamadan Allah'ı nasıl tanıyacaksın?
Elbette akıl küllisini alamaz. Kainatta olup biten her şeyi Allah senin cüz aklına vermemiştir elbette. Ama madem ki akıla imanla beraberdir, o zaman imanına vermiştir. İman ettik. O müminler ki gaybe iman eder. Akıl aldığını alır, almadığına da iman eder. Sen de iman edersen imanın kuvvetlenir. Esmaül Hüsna'yı vird edersen imanın kuvvetlenir. Hal böyleyken Seyyid Muhammed Ali Hazretleri şöyle buyuruyor. Hevayı nefsine uyan insan, nefsi hevasını ilah edeni gördün mü diyor Allah-u Teala Hazretleri. Nefsi hevasını nasıl ilah eder? Sevgili kardeş, kişi aklına vurduğunu yaparsa nefsi hevasını ilah edinmiş olur. Aklına vurduğunu şeriat çizgisi üzerine koyarsa hesap kitap yapmış olur. Aklına vurduğunu Allahu Teala'nın emir ve yasakları üzerinde ruhsat olarak gördüğü şeylerden bile kaçarsa takva sahibi olur. Müttaki olur. Helal belli, haram belli, şüpheli şeylerden sakın. Nefsine uymaz. Şüphesiz nefis kötülükleri emreder. Nefsi havasına kim uyar? Hayvan. İnsan nefsi havasına uyar mı ya? Evet, nefsi hevasına uyan insan diyor. Bir insan nefsi hevasına uyması nefsi emmareye düştüğünün delilidir. Bizden yüz çevirdi, Allah'tan yüz çevirdi. Bir insan Allahu Teala'ya sırt dönebilir mi? Yüz çevirebilir mi? Peki nereye dönsen Allah oradadır ve semme ve çul ayetince. Peki nasıl yüz çevirdi? Allahu Teala'nın esmasını ve sıfatlarını hiçe saydı. Mesela Alimül gaybi ve şehadeti ayetine bu göre insan demedi ki ya Allah benim içimden geçenleri gaybi yani gaybi olarak içimden geçenleri bilir. Benim sakladıklarımı, gizli düşüncelerimi bilir. Bu ayeti mücibince diyemedi. Allah benim söylediğim sözü duyur diye bilemedi. Allah benim söylediğim sözün nahoş olduğunu, meleklere, o kiramen katibine yazdırdığını, emel defterlerimizin yazıldığını bilemedi. Göz görüyor, Allah da beni görüyor. Ben Allahu Teala'dan saklanamam. Bunu bilemedi. Ya ne bildi? Allah yokmuş gibi hareket etti. İşte Allah yokmuş gibi hareket eden, görmeyen, duymayan, hatta içinden geçeni bilmeyen bir Allah varmış gibi hareket etmesi, işte onun ne yapıyoruz? Allah'tan yüz çevirdiği dediğimiz şey bu. Ne kadar kötü bir hareket. Ne kadar büyük bir gafillik. Tamamen.
Hevayı nefsine uydu. Hevayı nefsine uyması şu bak sevgili kardeşim. Nefis cennet umuduyla yaşamaz. Cehennem korkusuyla da yaşamaz. Ya neyle yaşar? Benim istediğim benim dediğim zamanda olsun. Aklına vuranı yapar derler ya. Benim istediğim benim dediğim zamanda olsun. Ben demişsem olacak. Ben bunu isterim. Ayak denir. Da bazı insanlar diler ya. He. Göyden Allah yese sözümü değişmem diyen adamlar var yani. Bak hele. Yani ne kadar havaya uymuş, ne kadar nefsi büyümüş. Firavun ve Nemrut'tan beter olmuş. Firavun ve Nemrut'tan beter nefsin halleri var, Allah muhafaza. Bize ortaklar koştu. Kim bize ortaklar koştu? Müşrikler, Yahudiler, Hristiyanlar. Onlar dedi Üzeyir Allah'ın oğludur. O da dedi İsa Allah'ın oğludur. Yani ters inancı vesaire. Şimdi Allahu Teala Hazretleri'nin ortağı var mıdır? Haşa. Kul huvallahu ehad. De ki Allah birdir. Allahu samed. Ya. Eşi ve benzeri yoktur. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona, hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Lem yelit ve lem yulad. Doğmamış ve doğurmamıştır. Ya. Şimdi İhlas suresi varken Allah'a nasıl ortak koşacaksın? La kılıcı nefsin hevası olan ilahı keserse ne kalır geriye? İllallah kalır. Nefsin hevasını kesemisense, yedi başlı ejderhanın başlarını kesemisense, nasıl Allahü Teala'yı bir diyeceksin? Nasıl tanıyacaksan? Ya. Kendisine ayrı ilahlar edindi. İnsanoğlu kendisine ayrı ilahlar edinmesi, işte Lata, Uzza'ya baktığın zaman putlara, yani Kabe'nin içindeki putlara baktığın zaman onları mı ilah edindi? Yoksa diniküm dinariküm, diniküm nisaiküm, yani kadını, parayı, dünya sevgisini, kendine göre evladını, hanımını ilah edinenler mi var? Kocasını ilah edinenler mi var? Kime secde edisen namazda? Namazda kafayı secdeye koyduğunda ne düşünürsense ona ilah. Ona secde etsen de. Yani namaz öyle kolay bir iş değildir tabii. Namazı anlatacağız zaman gelince de.
Evet, kendine ayrı ilahlar edindi. Celalim hak oldu onların üstüne diyor Allah-u Teala. Celal kılıncını çekti. Celal'de ne vardı? Cehennem vardı. Zulüm vardı, açlık vardı, kıtlık vardı, iç sıkıntısı, dış sıkıntısı vardı. Gadab etmesi vardı Allah-u Teala'nın. Bir insana Allah böyle yaparsa o nasıl olur? Bir insana Allah gadabıyla baksa, ona celal kılıncını kesse, o dünyada abad olur mu? Haşa, berbat olur. Ya ahirette daha beter berbat olur. Al sana Nemrut. Bir sivrisinekinden berbat oldu. Al sana Firavun, suda boğuldu. Al sana Ebu Leheb. Cesedi pis koktu, ayaklarıyla iteleyip dışarı attılar. Ya ahiretteki durumları, ya ahiretteki celalleri cehennem ebedi billah. Aman ya Rabbi. Dehşet şey ya. Ya Rabbi sen cehennem narından muhafaza eyle. Celalim onlara hak oldu. Dünyadayken bazı insan celala müştak olur. Mesela tasavvufta celal olmamış cemal olmaz. Onun için Zülcelal vel İkram esmasına sığınır adam. Der ki önce celal sonra ikram. Zülcemali vel ikram yok. Zülcelal vel ikram var. Zorluğun ardından bir kolaylık demiş. Kolaylığın ardından bir zorluk dememiş. <laughs> Yani bunun gibi. Gazabım onları yakaladı. Sevgili kardeşler, ahirette hiçbir azap olmasa, Allahu Teala'nın gazabını görmek, Allahu Teala'nın gazabına düşer olmak belki milyonlarca cehennemden daha şedittir. Allahu Teala'nın gazabına uğramak. Hani adam der ki, la beni dögeydin bundan iyiydi, zoruma gitmez de. Bazı şeyler olur ya, ula diyeydi, vurup öldürseydin ama böyle de etmeyeydin yani temsil. İşte gazabıyla cehennemde 70 sene yanaydım da böyle Allah'ım gazabından bana bakmayaydın diyebilir adam. Ya da cehennemin 70 derece şedidinde yine yanaydım, bu gazaba düşer olmayaydım. Allah gazabından uzak eylesin. Ve sonuç olarak helak oldular. Helak oldular. Dünyaya insan olarak gel, Müslüman olarak doğ. Allah'ın tanıma, peygamberin tanıma, nefsi havana uyarak hayvan gibi yaşa. İnsan öldü diye sela versinler.
Müsallada namazın kılsınlar. Getirip Yasinlerinden gömsünler. Ama ve lakin kabrin içerisinde kabrin nara dönsün. Sonra ahirette de helakın görünsün. Bütün emellerin zayi olmuş, tabiri caizse yapılı binan yıkılıp viran olmuş bir şekilde helak olarak ile cehenneme zümera aslınlar. Cehenneme gidenlerle beraber cehenneme. Karış cehennem zümresinin arasına doğru aşağı. Ne kadar acı bir sonuç. Güzel emellerinden gelip ahirette kötü emellerin yüzünden, sözlerin yüzünden, eylemlerin yüzünden, güzel emellerin onlara gidip onların kötü emelleri, günahları sana geldiği zaman müflis olmak da bir helak olmak çeşididir. Ahirette müflis kime denir? Resulullah Efendimizin hadisi şerifi, her şeyini kaybetmişe denir. Dünyadayken değil, hayır ahiretteyken bir sürü sevabından gelir, İnsanları eliyle, diliyle incitmiş olur. Onlar da ondan hak talep eder. Allah da bunun iyilikleri onlara verir, onların kötülüklerini de bunlara verir. Böylece adam bütün iyi amelleri gider, kötü amellerle baş başa kalır. İşte bu da bir helak çeşididir. Ya ahirette helake uğramamak için bak hayattayız. Yeniden tövbe etmeli, başımızı iki elimizin arasına alıp düşünmeli. Eyvah demeden Allah demeli. Allahu Teala Hazretleri bunu bize de nasip eylesin. Vesselam.